Hollanda'nın Rotterdam kenti Türkiye'den bir belediye başkanını ağırladı. Karamaneli Belediye Başkanı Kamil Uğurlu, Karamanlı hemşerileriyle bir araya geldi. Başkan Kamil Uğurlu hemşerileriyle buluştuğu toplantıda Karaman'la ilgili bilgiler aktardı. Karaman Belediyesi'ne yurt dışındaki Karamanlarla ilgili bir birim oluşturacaklarını söyleyen Uğurlu, bu sayede yapılacak yatırımların daha da artacağının altını çizdi.
Küçük bir nüfusu olmasına rağmen bir takım ekonomik değerleri yüksek olan, geniş olan bir yer. Biraz önce Rotterdam Belediye Başkanı dostumuzla, meslektaşımla, arkadaşımla konuşurken, sohbet ederken kendisine de söyledim. Karaman bugün 81 il arasında ekonomik aktivite olarak ve ekonomik varlık olarak, ekonomik ağırlık olarak 16. sırada yer alan bir il.
Başkan Kamil Uğurlu özellikle izin sezonunda yurt dışından gelen gençleri Karaman'da tutabilmek için Temmuz ayı sonunda bir hafta süren bir festival düzenleneceği müjdesini verdi. Karamanlı olan veya olmayan herkesi Karaman'a yatırım yapmaya çağıran Belediye Başkanı Kamil Uğurlu, belediye olarak bu konuda bütün imkanları seferber edeceklerinin altını çizdi. Kamil Uğurlu, Türk dünyasını teşkil eden 14 ülke tarafından Türk Dünyası Daimi Kültür Başkenti seçilen Karaman'ın dünü, bugünü ve geleceğinden karelerin yer aldığı bir slayt gösterisi de sundu. Toplantıda Rotterdam Büyükşehir Belediye Başkan Yardımcısı Hamit Karakuş başta olmak üzere Rotterdam Büyükşehir Belediye Meclisi Üyesi Zeki Baran, Liberal Parti eski Milletvekili Fadime Örgü, Hollanda Karamanlılar Vakfı Başkanı Uğur Şen ve Karamanlılar hazır bulundu. Almanya'ya 60'lı yıllarda gelen birinci kuşakta var olan eğitim sorunu ikinci ve üçüncü kuşakla birlikte oldukça azaldı. Almanya'daki Türk azınlığın son dönemde gösterdiği ekonomik, toplumsal ve siyasi başarılarda artan eğitim düzeyinin rolü büyük. Ancak halen birçok aile gerek Almancayı bilmemelerinden gerekse Almanya'daki okul sistemini tanımamalarından dolayı okula giden çocuklarına yeterli şekilde yardımcı olamıyor. Bir de buna okul ve ailedeki sorunlar eklenince öğrenciler Hauptschule ve Realschule gibi seviyesi daha düşük okullara gönderiliyor. Temsilcimiz Işın Zigel, Stuttgart sokaklarında Türk öğrencilerin eğitim sorunlarıyla ilgili nabız yokladı ve çok da şaşırtmayan cevaplar aldı.
Sizce Almanya'daki Türk anne babalar çocuklarına eğitimleri konusunda gerçekten gereken desteği verebiliyorlar mı?
Evet.
Alman eğitim sistemini tanıyorlar mı mesela?
Hayır. Ya bence pek tanımıyorlar.
Siz öğrenci,
Kendileri de çok meşgul olduğu için onlarla yardımcı olamıyorlar diye düşünüyorum.
Annem baban Almanca biliyorsa sorun yok. <laughs> Eğer bilmiyorsa işin kötü, işin zor. Yani kendi emeğinle bir yere nasıl gelebilirsin? Dördüncü sınıftasın.
yani iş anne babada bitiyor değil mi?
Yani anne baba da bitiyor her zaman tabii.
Peki Almanya'da Türk öğrenci deyince aklına neler geliyor?
Aklıma önce dışlama geliyor. Ondan sonra dieses anneler unterstützen etmiyor çocukları.
Destek vermiyorlar.
Destek vermiyorlar. Hauptschule.
Aklıma önce ön yargı, başarısızlık, Hauptschule.
Hauptschule.
Evet.
Sizin çocuklarınız var mı?
İki tane.
Kaça gidiyorlar?
Beşinci sınıfa.
Şöyle alayım. 5'e gidiyorlar.
Hı.
Hangi okullardalar?
Onlar Waldorfschule'deler. Özel okul oluyor.
Ne eğitim alıyorlar orada?
Waldorfschule. Freie Waldorfschule ist ohne Zwang zu lernen.
Yani not almadan.
Not almadan, evet.
Not almadan. Peki
Daha çok künstlich.
yani konservatuvar gibi bir şey mi?
Evet.
2008 yılında gençleri mesleki eğitime yönlendirmek amacıyla Baden-Württemberg eyaletinde başlatılan Meslek Altın Bileziktir projesinden sonra şimdi de Meslek Gelecektir projesi Stuttgart'ta start aldı. Düzenlenen tanıtım toplantısına Stuttgart Başkonsolos Yardımcısı Bengi Yiğitgüden, Başkonsolosluk Çalışma ve Sosyal Güvenlik Ataşesi Metin Erdoğan ve çok sayıda Türk ve Alman davetli katıldı. Başkonsolos Yardımcısı Yiğit Güden, mesleki eğitim gören gençlerin hayatta daha başarılı olduklarını vurguladığı konuşmasında projenin detaylarını anlattı.
Eğitim ve mesleki eğitim gören gençlerimizin ise gerek sosyal gerekse iş hayatında daha başarılı olduklarını biliyoruz. Meslek sahibi olanların işsizlik sorunundan çok daha az etkilendikleri, geleceğe güvenle baktıkları, kariyer yapabildikleri ve yaşam standartlarının çok daha yüksek olduğunu hepimiz biliyoruz.
Ailelerin ve gençlerin Almanya'da eğitim sistemini ve sunulan meslek eğitim imkanlarını bir ölçüde bilmeleri yeterli değil. Bunun daha fazlası gerekiyor. Bu nedenle bu sorunları görerek Sayın Erdoğan Bey ile birlikte 2008 yılı Haziran ayında hatta bu salonda MAP projesini başlattık. Meslek Altın Bilezik'tir. Ve daha sonra çeşitli şehirlerde MAP devam etti. Sizlerin ve Alman dostlarımızın katkılarıyla önemli mesafeler kat ettik ve bu bize güç verdi. Bu nedenle şimdi yeni bir projeye başlıyoruz. Biraz önce Herr Link'in bahsettiği gibi Berlin Büyükelçiliğimiz ve Federal Çalışma Ajansı artı tabii ki eğitim dairelerinin de katkılarıyla Meslek Gelecektir projesini başlatıyoruz.
Proje kapsamında Baden-Württemberg'in çeşitli şehirlerinde toplantılar düzenlenecek ve velilere, öğrencilere ve gençlere mesleki eğitimin önemi anlatılarak gençlerin çalışma ajanslarıyla buluşması sağlanacak.
Sevinçte ortak, hüzünde ortağız. Ama hep yanındayız. Şimdi 11 kahramanınız hep yanınızda. Bankamız hesabı açın, milli takım görselli hesap ve kredi kartına sahip olun. 60'a yakın şubede sizinle...
Türkiye Futbol Federasyonu, Almanya'nın en büyük bankalarından Deutsche Bank'la geçtiğimiz yıl yaptığı işbirliği ve Türkiye'nin 2016 Avrupa Şampiyonası'na adaylığının tanıtımı nedeniyle tam kadro Almanya'nın Frankfurt şehrindeydi.
İlk defa 24 takımın katılacağı ve 3 milyon seyircinin bizzat
Düzenlenen basın toplantısında Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Mahmut Özgener, Başkan Vekili Lütfi Arıboğan ve beraberindeki heyet, Almanya Futbol Federasyonu Başkanı Dr.
bile verdiğiniz sonsuz desteğe defalarca
Theo Zwanziger, Frankfurt Başkonsolosu İlhan Saygılı, Deutsche Bank Bankamız Genel Müdürü Ergün Akıncı ve atv Avrupa Genel Müdürü Murat Erker hazır bulundu.
Da bunu net bir şekilde açıkladı. Biz ATV Euro 2016 3 milyar sterlininin gönüllü elçiliğine de ihtiyacımız.
Toplantıda 15 Şubat'ta UEFA'ya teslim edilen adaylık dosyasında yer alan projeler ve 28 Mayıs'a kadar yapılması planlanan etkinlikler paylaşıldı.
Ev sahibi ülkeyi belirleyecek 13 icra kurulu üyesinden biri olan Başkan Zwanziger'in yaklaşık 1000 sayfalık adaylık dosyamızdan etkilenmesi motivasyonumuzu daha da arttırdı. Kendisine bu konuda da teşekkürlerimizi ilettik. Biz üst üste üçüncü kere adayız bu önemli organizasyona. Bu bizim bu turnuvayı yapmayı ne kadar arzuladığımızın önemli bir göstergesi. Daha önceki iki adaylık başvurumuzda, başvuru sürecimizde yaşadıklarımızın bu adaylık sürecinde bize önemli bir deneyim kazandırdığına inanıyoruz. Çok iyi bir proje yaptığımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Ziyaret ettiğimiz her yerde bir kere Herkes şunu çok net bir şekilde görüyor ki Türkiye çok iyi bir proje yaptı ve bu işi çok iyi bir şekilde yapabilir. Ama tabii bu organizasyonu alabilmeniz için yeterli değil. Önemli lobi faaliyetleri de yapmanız gerekiyor. Neticede Fransa ve İtalya gibi çok önemli iki futbol ülkesi, çok saygı duyduğumuz iki futbol ülkesi de aday. Zorlu bir süreç. İnşallah arkamızdaki bu önemli destekle birlikte bu şampiyonayı düzenleme hakkını kazanırız.
Bildiğiniz gibi 2016 Avrupa Şampiyonası finallerini Türkiye'de organize etmek için adayız. İtalya ve Fransa ile birlikte. Diğer aday ülkelere, rakiplerimize de açıkçası saygı duyuyoruz.